Günaydın. Bir fincan sıcak çay. Çoğu zaman insanın içini ısıtır. Sadece dudaklara değen bir sıcaklık değildir bu. Kalbin üşüyen köşelerine sessizce inen bir tesellidir. Sabahın henüz kendine gelmemiş saatlerinde, dünya hala yarı uykudayken çayın buharı insanın içindeki yorgunluğu alır sanki. İlk yudumda geçmişe dokunur insan. Bir mutfak masası gelir akla. Camdan süzülen solgun bir ışık. Belki uzaktan gelen bir kuş sesi. Çay, hatıraları karıştıran bir kaşık gibidir. Anıları sessizce yüzeye çıkarır. Sevinçleri de, kırgınlıkları da aynı fincanda buluşturur. Çünkü çay ayrım yapmaz. Kalpte ne varsa kalbe buyur eder. Bazen konuşamadıklarımızı dinler çay. Kimseye anlatamadığımız yükleri, içimize attığımız cümleleri usulca taşır. O yüzden çay içerken insan susmayı öğrenir. Susmanın da bir dil olduğunu, hatta bazen en derin cümleleri kurduğunu fark eder. Bir fincan çay aceleyi yavaşlatır. Hayatın koşar adım gittiği bir dünyada dur demenin en sade halidir. Ne büyük mutluluklar vaat eder ne de mucizeler. Ama tam da bu yüzden gerçektir. Küçük bir sıcaklıkta büyük bir huzur bırakır geride. Belki de çay bu yüzden sevilir. İnsanı değiştirmeye çalışmaz. Olduğu haliyle kabul eder. Üşümüşse ısıtır. Yorgunsa dinlendirir, yalnızsa eşlik eder. Günaydın. Bugün de bir fincan çayla başlayalım hayata. İçimiz ısınsın, kelimeler yumuşasın, kalbimiz kendine biraz daha yer bulsun.